Burada mesela havacılık tarafında TAV'a biraz dikkat etmek lazım. Yolcu trafik dataları büyüyor. Şu anda bizde artıyor. Olumlu bir şey var, gidişat var orada.
Hı hı.
Son dönemde işte Türk Hava Yolları, Pegasus biraz ağır kaldı. Ama TAV hani onlara göre göreceli daha iyi performans gösteriyor. Bunun gerekçesini biraz şey gibi açıklıyoruz. O tarafta havacılık tarafında evet yolcu sayısı artıyor. Ama yurt içinde biliyorsun zaten bir tavan fiyat uygulaması var yurt içi uçuşlarda. Yurt dışında da şu anda bir miktar böyle orada rekabet arttı ve fiyatları çok yükseltemiyorlar.
Hı hı.
Uçakların doluluk oranını düşürmemek için. Böyle olduğu zaman da işte personel maliyeti çok yüksek. Bundan dolayı da yani ciddi giderleri olan bir sektör havacılık tarafı. Yani mesela TAV'ı düşün. TAV havaalanı işletiyor.
Hı hı.
Orada yolcu sayısı arttığı zaman TAV 1000 yolcu geldiği zaman atıyorum bir para bir maliyete katlanırken 5000 yolcu geldiğinde başka bir maliyete katlanmıyor. O kadar büyümüyor maliyetleri ama havacılık tarafı biraz daha farklı. Dolayısıyla onlar FAVÖK yaratmakta şu anda zorlanıyorlar.
Hı hı.
EBITDA yaratmakta zorlanıyorlar. O yüzden orada TAV'ı ön plana çıkarmak gerekir. Hani yoksa eğer havacılık tarafında hiç hissemiz TAV portföylere konabilir. Zaten son dönemde de performans çok olumlu gitti. Tabii ki bunları söylerken hemen hani şeyi de şerh koşayım.
Evet.
Hani ben fiyatlardan bağımsız, hani sektörel bazda bunlara dikkat etmek lazım diyorum ama alım satım fiyatlarına yine yatırımcılarımız kendileri karar versinler. Hani şey yapmayalım, hemen yarın koşup TAV öneriyoruz anlamında değil ama olumlu gidiyor. Olumlu gidiyor. Buraya bakmak lazım.
Yok, teknik tarafı sorun bize, ona göre size söyleyelim seviyeleri.
Evet, evet, evet. Yatırım danışmanlarımıza soralım. Nereden almak gerekir, nereden satmak gerekir?
Evet.
Hani ama olumlu gidecek gibi gözüküyor. Biraz daha pozitif ayrışacak gibi gözüküyor. Onu ben söylemek istedim açıkçası.